Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine videodayız arkadaşlar.
Dedim karı yarın ne yapacağız?
Bir saattir video çekmedim, aklıma bir video oyunu gelmedi arkadaşlar.
Sabah 6'da dedim kalkacağım dedim. Bütün dedim erzağı dedim alacağım dedim.
Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, saat 005'te her gün bir yeni video gelecektir arkadaşlar benden size.
Kapıyı göstereceğim ki söyleyeceğim ki dedim gelmiyorum korkmayın dedim. Dedim de korkuyor. Baba karı karıyı böyle aldım.
Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım.
Kalktı dedim kalktı 4-5 karı koy.
Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Size bu oyunu hileyle nasıl
Üstünde peynir aldım. Çorbaya
arkadaşlar, ilk önce şey giriyoruz arkadaşlar.
doldurdum alt çaylarını doldurdum şekerlerini.
Önce bu oyunu nasıl yüklenir diyoruz arkadaşlar. Bakınız diyordur.
Dedim bu içeyim dedim zaten kabardı dedim.
Önce bakın arkadaşlar.
Herkes gülüyor. Bir tanesi de var benim bak.
Bakın, evet, bakın bu oyunu nasıl yüklüyoruz.
Taze kovalar hasret kalmış kaşar peyniri.
Arkadaşlar ilk önce Google'ımıza giriyoruz.
Kaşar peyniri.
Chrome.
Peyniri bir dilim.
Arkadaşlar buradan şey yazıyoruz.
Şöyle kesti. Ağladı karı dışarı. Vallahi fena oldu. 700 bin lira yaptı karı yanında. Ondan sonra dedim kapıcıyı.
Arkadaşlar şimdi buraya şey yazıyorsunuz.
Dedim alıyorum alta dağıtıyorum, üstü aç bırakıyorum.
D R D R
O sözü kaldı kapıcı paşa paşaları geldi.
D R B
Priz de yanında. Korkuyorlar karıdan. Üst katta çıngar çıktı.
B
O işte filan ben de hemen kuzucu geldim. Tövbe dedim 50 yaşında kadınsın.
S.
Ne ettin ya sen dedim o çocuğu.
Arkadaşlar size yazıyoruz.
Sonra dedim lütfen ben abla dedim Allah dedim.
İlk başta bu bize çıkacak arkadaşlar.
Bak dedim üst katta dedim kapıyı alt kata da ben avlıyorum yani.
Bu tuşa basın. Tamam mı arkadaşlar?
Vur kapıyı dedim aldır sen dedim.
Bakın bu yer değilmiş arkadaşlar.
Kızım dedim okunuyor ya. Bak dedi sen dedi yanına al dedi.
Burası değil.
Alt koğuşu al dedi.
Belk Dragon Dragon.
Ben seni dedi rezil edersem dedi. Ferit dedi ağzına dedi.
Hadi arkadaşlar bakın.
Roman kadın, roman kadın yani annemler yaşında.
Ejderha şey var burada.
Yaşında annem.
Train World üst ejderha nasıl eğitirsin daha sıcak right sık.
Şimdi 60'ı tamam dedim alacağım eğer bir pürüz yaparsan dedim ilk tokatı dedim ben koyacağım.
Hepsini gör.
Tamam dedim.
Hepsini gör.
Karıyı onlar kandırmışlar.
Arkadaşlar buraya girmeyeceğiz.
Bilmem ne kadar onlar gelmiş.
Haberiniz olsun. Tek bu arkadaşlar.
Ben geldim paketli gazete.
Tek 2014 Sıcak Right Dance adı.
Bütün koğuş aşağıya domatesler, biberler, salatalıklar, içecekler, sigaralar, bardak, bütün alt koğuşlar. Ne oldu dedim Zahide Hanım. Sorun dedim sizdeymiş. Niye kadını dedim. Uykuda dedim soymaya kalkıyorsunuz hoşlarını dedim karının dedim çalıyorsunuz dedim.
Joe
Bak dedim kadını aldım 20 gündür hasta dedim. Sesi çıkıyor mu?
Joel
Problem yok dedim. Neden korkuyorsunuz dedim. Yapacağınızdan geri kalmıyor. Bir kere de hacı anam diye bir karı geldi.
2019 yazacağız arkadaşlar. 2019 Gana yazalım.
Abo bir bunlar şöyle taşı taşı oluyor ya.
2019
Türkler gibi.
Bir Korkuyor.
Game
Bir korkuyor hiç kaçtı
arkadaşlar. Game yazdığımızda burada bize bir ejderha şey çıkacak arkadaşlar.
Ben onu uykuda gelip üstüme geldi uykudan kalktım. Ben dedim kahve yaptım kahvaltı.
Bu is belki belli değil.
Ama açayım. Karı geliyor.
Arkadaşlar bu Scroll Advanced Play Now diyor arkadaşlar.
Herkes kaçak kaçar, herkes kaçak kaçar. Allah belanızı versin sizin diyor. Kendi kendime. O kadar korktum size.
Bakın
Niye suç işlediniz o zaman?
buna basıyorsunuz.
Bir kere geldi kulağıma.
Get Scroll R 0.com.tr arkadaşlar.
Bir karıyı da nasıl sıktı? Kafasına aynı karavana ben vurdum. Gerçi yok karının.
Bunları böyle 1 2 3 kez bastık arkadaşlar.
Başkasına vurdu, gömleği de Hayır.
Şimdi buraya sod yazacağız.
Ben de onun kanını aldım.
Bakın şimdi.
O şeyi, o dediğim karıyı çayır başındayım.
Sod. Arkadaşlar sod yazdık.
Şikayet ettim.
Bakın oyun bize çıktı arkadaşlar bedavadan ve bay bay.
Karıya ne dediyse karı bileklerini doğruldu. Bileklerini baltası kaldı. O karı hiç yaptı kendini.
Arkadaşlar bay bay dedim ama şaka yaptım arkadaşlar.
Öyle bile çok işledik o iş.
Bu oyunu size test edeceğim.
Devletler.
Arkadaşlar oyunumuza başlayalım. İlk önce sesini duymak için arkadaşlar şey yapacağım arkadaşlar.
Senin dedim karım bozuktu Diyarbakır orospu. Dedim onun da bacağını kırdım. Sen gördün mü dedim kadına.
Oyunun sesini kısacağım.
Söylüyorsun dedim bacaklarını bacaklarından birini yapıyorsun Sen dedim kimsin lan dedim ona.
Arkadaşlar kıstım. Bekleyeceğim. Bekliyoruz.
Ne bileyim ya. Haydi yaşa dedim ağzına içeri.
Arkadaşlar bekliyoruz bir yarım saat.
Ne dedim sana ki?
Bakın.
Meksika ya
Arkadaşlar adı
elinde
Let's adı.
yok. Benim evimi yakmış, yerimi yakmış.
Bu.
Buraya
Arkadaşlar geldik yerimize. Bakın arkadaşlar burada bize dragon şeyi var.
Karışmayın dedim. Manyak ki.
Buraya ben kendimi basacağım.
Ondan
Dragon'a girelim.
sen Diyarbakırlı.
Ve visit dedim arkadaşlar.
Nerelisin ulan orospu Diyarbakırlı. Benim ben.
Visit'e bastım.
Çıldırtıyordum onu.
Like it.
Karıya
Hello.
Bu kestikleri mi?
Yaptı arkadaşlar bize.
Bir gün bir gün
<laughs>
Ucu yok lan bıçağın.
Bir gün ne zaman?
Şiş çekseydi bari.
Aynı böyle gülüyor. Çıkmazsan bir kere kalıyor.
Arkadaşlar tamam bastık.
O da erkek çocuk bir kere girdi. Böyle girdi içeri.
Maki aktive arkadaşlar ve bay bay.
Tam bu Diyarbakır orospusunu dedim burada. Bana dedim bıçak çekti. Mutfakta.
<coughs>